Sevgili takipçilerim, herkese bu soğuk kış gününden iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum. Bu soğuk kış gününde içinizi ısıtabilecek rally hazırlığında bulunan bir hisseyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir hisseye rally hazırlığında diyebilmeniz için en azından iki tane çok geçerli sebebe sahip olmanız gerekir. Burada bu hisseyle alakalı sadece sebeplerinden iki tanesini anlatacağım. Önümüzdeki videolarda bu sebepleri çoğaltarak anlatmaya devam edeceğim. Aynı zamanda borsamızda ufak bir düşüş var ve bu anlatacağım hisse senedindeki ufak düşüş de bence bir fırsat kaynağı olarak görülebilir. Bu videoyu anlattığım için, anlatacağım için ya da siz dinlediğiniz için sizlerden bir menfaatim yoktur. Bir para istemedim, elde etmedim, etmeyeceğim de. Almanız ya da satmanız tamamen size kar ya da zarar getirecektir. Arkamıza yaslanalım, sonuna kadar izleyelim. Herkese şimdiden iyi seyirler, başlıyoruz. Evet kıymetli arkadaşlar, hissenin adı Alarko Carrier, Alkar olarak yazılıyor. Burada sağ tarafta borsamızın, altının, doların, dövizin vesaire hareketleri var. Bunları şimdilik sağ tarafa çekiyorum ve grafikten bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Grafik her şey midir? Grafik her şey değildir. Para tekniği bozar mı? Tabii ki paranın girdiği yerde tavan giden hisse daha da tavan gider. En dipte olan hisse yukarı doğru çıkabilir. Ama bizler grafikten şunları buluyoruz. Grafikler sinerjinin oluştuğu yerlerdir. Yani buna bakan robotlar, algoritmalar, buna bakan borsacılar, traderlar hepsi benzer seviyelerden girmeyi hedefledikleri için biz ister istemez bu seviyelerde bizimle beraber hisseye girebilecek birçok insanı yakalamış oluruz. Yani sinerji bulmuş oluruz. Dolayısıyla teknik grafik aslında paranın da tekniği bozduğu yerdir. Yani paranın girdiği yerdir. Ne demek istiyorum? Hemen yakınlaştırıp biraz daha yakından anlatmaya başlayayım. Burada hisse fiyatı yukarıda en tepede 1839 TL'yi görmüş. Daha sonra zaman içinde geri çekilmeler, düşüşlerle beraber Mart 2024'ten beridir fiyatlar yarı yarıya kadar düşmüş arkadaşlar. Mart 2024, Mart 2025, Mart 2026 dersek 2 yıla çok yakın bir zaman dilimi içerisinde bu hisse çok ciddi bir değer kaybına uğramış. Bu bizim için en temel anlamda bir iskonto değeri taşır. Yani bu bizim için bir indirimli, iskontolu, ucuzlamış hisse anlamına gelir sevgili arkadaşlar. Bununla beraber teknik grafikleri takip edersek yine daha fazla detayda görebileceğiz. Burada bakın teknik grafiği biraz daha yakınlaştırdım. Hisse fiyatının yatay destek noktalarını çizdiğim zaman gördüğünüz gibi son zamanlarda, hatta son 1-2 yılda gördüğü en dip seviyelerden artık yukarı doğru tepki almayı başarmış. Şu yukarıdan aşağı doğru inen çizgi ise düşüş trendinin tepelerini oluşturuyor.
Düşüş trendinin tepeleri de sonunda kırılmayı başarmış sevgili arkadaşlar. Yani hisse fiyatı düşen trendi sonlandırmış. Yatay trendten yukarı doğru bir hareketlilik içerisinde ve 2 yıldır da yarı yarıya düşmüş. Buradan benim beklentim en azından %30-40 kadar bir performans beklentisi arkadaşlar. Yukarıya doğru. Çünkü bu grafik bana bunu anlatıyor. Ben benzer grafikleri size anlatmıştım. Onlardan da çok güzel paralar kazanmıştır izleyenler diye tahmin ediyorum. Mesela Kristal Kola hissesinden bahsetmiştim sevgili dostlar. Bahsettiğimde tabii 1-2 günlük düşüşler olabildi, olabiliyor, her zaman olacaktır. Bakın burada Kristal Kola ben bahsettikten sonra birazcık geri çekilse bile nasıl %15-20 yukarı doğru marj yakalamayı başardı. Buna benzer arkadaşlar Kayseri Şeker Fabrikası paylaşmıştım geçtiğimiz dönemlerde. Bu da bakın uzay yolculuğuna doğru çıkmış vaziyette. Buna benzer şekilde SDT Uzay arkadaşlar paylaşmıştım. Bu da aynı uzay yolculuğuna gitti. Bugün biraz geri çekildi. Savaşla alakalı işte siyasi haberler vesaire. Onur Teknoloji bak paylaşmıştım arkadaşlar. Şöyle bakalım. O da mesela benzer grafikte bakın yukarı doğru %16.48'lik patlama gerçekleştirmiş. Şimdiki hisse ise Alarko Carrier değerli arkadaşlar. Bunda grafiğe biraz daha yakından odaklandığımız zaman göreceğimiz detaylar daha da güzel. Şöyle 2 saatlik periyodu açtım. 2 saatlik periyotta sevgili arkadaşlar buradaki düşüşün aslında bir düzeltme olduğunu, bir onay olduğunu görüyoruz. Yükseliş için bir onay arama süreci içerisinde ve yukarı doğru gittiği zaman artık tamamen onaylanmış bir şekilde hareketine başlar diye tahmin ediyorum. Burada bir de Elliott dalga teorisinin ilk ayağı var. A, B, C, D ya da 1, 2, 3, 4, 5 olarak sayarsanız Elliott dalga teorisini göreceksiniz. Bakın onu da şuradan şöyle göstereyim. Yani ben anlatımlarımı işte ya bu hisse işte gidecek, bu kesin gider şeklinde değil ama biraz daha teknik analiz ve temel analiz metotlarına dayandırarak anlatıyorum. Yani içi boş şeyler burada konuşmuyorum. Elbette ki piyasa kaynaklı düşüşler olabiliyor ama aradan birkaç gün geçince, birkaç hafta geçince utandırmıyor. Genellikle %90 oranında çok güzel kazançlar gelebiliyor. Ben de takdir edersiniz ki borsacıyım. Ben de ekmeğimi bu şekilde kazanıyorum mesela. Bu zor bir zanaattır. Yani Türkiye'de bugün ben devlet memuruyum, kadrolu, bırakacağım da borsadan ekmek kazanacağım diyen adam benden başka ben tanımıyorum. Ben de bunlara bakarak böyle hani paramı kazanıyorum arkadaşlar. Şimdi burada bakın Elliott dalga teorisini buradan yukarı doğru çizdim. Bu birinci ayak. Daha sonra ilk düzeltme. İlk düzeltme birinci ayak yükselişinden daha aşağıda olamaz. İkinci ayak ise ilk ayaktan daha yukarıda olmak zorundadır arkadaşlar. Daha sonra hareket geldiğinde muhtemelen bakın 1018, 1015 gibi bir hedefe gidecektir. Ve bu da 0 ile 1 arasındaki ayaktan daha yüksektir. Hatta belki daha yukarıda gidebilir. Buradaki düşüş En küçük düşüş burada olacak arkadaşlar. Bu da bir Elliott dalga teorisinin temel prensibidir. Daha sonra son bir yükseliş. Fakat bu yükseliş ise çok sert bir yükseliş olmayacak. Her iki ayaktan da daha düşük bir ayak olacak. Daha sonra hareket tamamlanmış olacak ve tekrar bir trend onayıyla beraber daha ileri ya da daha geri hareket olabilir sevgili arkadaşlar. Bundaki benim teknik görüntüm budur. Şimdi temel olarak biraz da bu şirketten bahsetmek istiyorum. Temel olarak aracı kurum dağılımı ve takas analizinden yorumlamak istiyorum, bahsetmek istiyorum. Bu şirketin takas analizine grafiğine bakarsanız eğer, bunu ben burada göstermeyeceğim. Açın, bakın bakalım neler, söylediklerim doğru muymuş acaba, oradan teyit edeceksiniz. 3 aylık, son 3 aylık takastaki değişimi açarsanız bu hisse senedinde yükseliş sırasında satış yapanların küçük yatırımcı olduğunu göreceksiniz. Yani hisseden çıkmışlar. Diğer diye geçer. %40'a yakın bir oranda küçük yatırımcı satmış. Buna karşılık olarak Citibank, yani yabancılar, parantez içinde yabancı Citibank diyelim biz buna. Bunlar da %41 oranında alım yapmışlar. Hemen altında Bank of America ve Türkiye Ekonomi Bankası geliyor. Bunlar da bu şirkete son 3 ayda kurumsal yatırımcının ilgisinin yüksek olduğunu gösteriyor. Son bir aya geldiğiniz zaman ise aynı şekilde hareketler devam ediyor. Küçük yatırımcı çıkmaya devam ederken Citibank, Bank of America ve TEB Bankası alımlarına devam ediyor değerli arkadaşlar. Bu şekilde sizler de ekranlarınızda bakıp teyit edebilirsiniz. Bu hisseyle alakalı, Alarko Carrier ile alakalı söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Rally hazırlığında olduğunu bu iki sebeple anlattım. Daha fazla sebebim de var. Fakat bunları dediğim gibi önümüzdeki günlerdeki videolarda çıkıp anlatacağım. Örnekler çoğaltılabilir. Sizlerin de varsa bu şekilde güzel hisseleri bana yazın. Onları da ben elden geçirip bakayım bir böyle. Neler anlatılabilir, neler güzelmiş. Burada sizlere çıkıp anlatabilirim. Bunun dışında değerli dostlar, borsamızla alakalı ufak bir düzeltme olabilir şeklinde uyarmıştım sizleri. Ne zaman uyardım? Instagram hesabımda da takip edin beni. Orada küçük bir video çektim. Hatta şunu söyledim. Ben dedim bir trader'ım. Borsa çıkacak mı, düşecek mi, temel haberlerden hariç olarak başka bir analiz yapayım sizlere demiştim. Yapmış olduğum bu başka analizde de şundan bahsettim. Dedim ki ben alım yaptığım zaman geçen hafta piyasada benimle beraber alıyordu. Piyasa desteğini görebiliyordum. Fakat şu an alım yaptığım zaman birileri yukarıdan satarak beni baskılıyor. Bunu hissediyorum demiştim. Ve borsamızda bir miktar yukarı doğru çıktı. Buradan bir düzeltme olacaktır diye uyarmıştım takipçilerimi de. Sizler de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Günlük borsa yorumları yapmaya çalışıyorum. Şu an biraz tatildeyim. Geziyorum. Ondan dolayı çok düzenli değil. Ama elimden geldiğince düzenli yapmaya da çalışacağım. Sesim de hafiften kısık, fark etmişsinizdir. Bu video bu kadar olsun. BIST 100 ile alakalı düzeltmeleri sınırlı bekliyorum. Çok fazla sert düşüşler yerine böyle en fazla 12.300-12.400 gibi seviyelere geri çekilme olur. Daha fazla aşağı inmez diye tahmin ediyorum. Görüşlerim böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet. Videoyu kapatmamışız. Şuradan kapatıyoruz.